Bana huzurdan bahsetmeyin. Bana kendi huzurunuzu anlatın. Davranışlarınıza kendi huzurunuzu anlatın.
Millete huzur getireceğiz demeyin. Kendi huzurunuz adına bana bir şey gösterin.
Millete doğruluk ve istikamet vaat etmeyin. Doğruluk ve istikameti davranışlarınıza intikal ettirin. Bana hafif olduğunuzu söyleyin ve inandırın.
Namus mevzunda hassas olduğunuzu söyleyin ve inandırın. Davranışlarınıza inandırın. Şu ana kadar bin bir çeşit yalan karşısında bin defa düşmüş kalkmış, bin defa ümidi kırılmış
bir nesil, bir millet olarak bundan öte yeniden bir ümit vaat edip de ümitlerin inkisara uğramasına tahammülü yoktur.
Sahabi ve tabi'in anlayışı içinde milletin karşısına çıkın. Sahabi ve tabi'in anlayışı içinde, tebe-i tabi'in duruluğu içinde, kalp
saffeti içinde millete ait meselelerin altına girin.
Yükseldiğiniz makamlardan istifade etmek suretiyle mallar, mansıplar tedarik etmeye kalkmayın. Zira bu sizin ortaya atıldığınız davada yalancı olduğunuza delalet eder.
Yumuşak döşeklerden fedakarlıkta bulunmadığınız zaman yalancı olduğunuza
delalet eder. Günde 3 defa sofralar önünüze konup kalktığı müddetçe yalancı olduğunuza delalet eder.
O zaman başınızdaki külahı rica ederim atın. Elinizdeki tesbihin bağını da kırın dökülsün.
Bana öyle görünmeyin. Zira şeytanın sırtında peygamber cübbesi çok çirkin görünüyor.
Sahabi olun, o cübbeyi size Allah giydirsin. Tabi'in olun,
o ridayı size Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem giydirsin. Milletin artık sahtekarlığa, değişik tavırlara, azimsizliğe ve kararsızlığa tahammülü yoktur. Ben devlet kurduğu zaman yakınlarına krediler çıkarıp fabrikalar açan
insanları camide de görsem samimiyetine inanmıyorum.
Ben elinde tesbih başında külah taşıdığı halde saraylarda ve kaşhanelerde yaşayan insanların samimiyetine inanmıyorum.
Ben İmam Hatip'te okuduğu halde namaz kılmayan talebenin samimiyetine inanmıyorum.
Yazın 4 ay tatili köyde hasbi geçirmeyen enstitülü talebenin samimiyetine inanmıyorum.
Kordon boylarında sigara içen kadınlara bakan, flört yapan, mütedeyyin geçinen talebenin samimiyetine inanmıyorum.
Siyaset meydanlarında dinden diyanetten bahsettikleri halde,
hadis altında sahabi saffet ve tabi'in saffetini bize vaat etmeyen riyakar ve münafıkların samimiyetine inanmıyorum.